Merhaba oyun severler. Bugün Emir ve kuzenleri olarak yanımda İrem var.
Merhaba arkadaşlar, bugün de buradayım. Her gün burada olacağım büyük ihtimalle.
Ee, Melda ile buluşamamamızın sebebi zaten Covid on dokuz. Hala kurtulamadık bela lanet olasıca. Neyse abi, bugün Marvel Future Fight'ın bir videosunu yapalım dedik. Benim en sevdiğim süper kahraman şu an ekranda çıktı. Zaten birazdan takım kısmına geçtiğimiz zaman da anlarsınız onun kim olduğunu. Abi favori takımımı kurdum ben. Şöyle en güçlüler favori takımım. Böyle arkadaşlar Thor'un üzerinden gösterelim. Çoğu filmin kostümleri var abi her karakterde. Şöyle göstereyim. Mesela bu abi Avengers filmi. Avengers filmi. Yani ilk kostümü. Bu Age of Ultron'daki kostümü abi. Bu filmin bir izlediği çizgi roman kostümü. Bu Thor Ragnarok'taki kostümü arkadaşlar. Ee, Avengers Endgame'de takım kostümü. Sonra bakın Avengers Endgame'de Dombili Thor bile var yani. Dombili Thor. Bir de Infinity War. Ee, ben bunu aldım abi. Bu daha hoşuma gidiyor. İşte kostümü kendimiz yapamıyoruz mu yapamıyoruz. Sonra abi Spider-Man üzerinden gösterelim. Favori takımın üzerinden göstereceğim yani. Her karakteri ayrı ayrı bırakamam yani. Klasik kostüm zaten. Ee, Venom kostümü. Bu neydi? Bu bir çizgi film. Ay çizgi roman, çizgi film diyor. Yepyeni Bambaşka diye bir çizgi çizgi roman kostümü. Spider-Man Homecoming'de kendi yaptığı kostüm. Bence kendi yaptıklarında en mantıklı görüneni de bu arkadaşlar. Neden? Çünkü şunun gözlerini falan nereden bulacağım yani sen yaparken. Neyse. Şöyle devam edelim. Spider-Man Far From Home ee, kostümümüz. Ajan kostümü. Bu görünmez olabiliyordu. Captain America Civil War kostümü arkadaşlar. Homecoming'de de bunu giyiyordu. Avengers Infinity War Iron Spider kostümü. Gayet havalı. Ama Iron Spider'dan bile daha güçlü Örümcek Adam Evden Uzakta kostümü var arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Gayet havalı. Ama tabii benim şu anda Spider-Man kostümü alırsam alacağım şey şu Civil War. Çünkü bunda abi şu klasik kostümün güçleri var. Bunun güçleri yok. Bunda daha farklı güçler var. Yani klasik kostümün güçleri yok. Iron Man'e geçelim abi. Her filmi ayrı ayrı gösteriyor yani. Ayrı ayrı çizgi romanlar işte. Mark üç abi buyur Avengers.
Klasik kostüm.
Hmm. Age of Ultron buyur abi. Secret Wars iki bin doksan dokuz Gizli. Yani bu paralı, istesen kendini alabilir. Yani abi bu çizgi roman. Ee, Kaptan Amerika Civil War kostümü. Al sana Endgame takım kostümü. Avengers üç bin doksan dokuz gelecekteki Avengers kostümü yani.
Bence o da çok havalı.
Avengers Infinity War. Ben bunu Batman'e benzetiyorum.
Ben de benzetiyorum. Havalı.
Arkasındaki şey de Fortnite'deki buz kralına benziyor nedense. Logosu var bunun bir tane abi. Infinity War kostümü. Endgame kostümü. Neyse abi diğerlerini göstermiyorum. Doctor Strange falan var işte. Kimisinin kıyafetleri yani G G. Mysterio'muz bile var yani. Her filmin kostümü vardır. Ne olduğu şey zaten. Neyse abi. Ee, bari sizlerle bir boyut görev oynayalım da şu görev kısımlarına bir kere geçelim. Oyunun burada hikaye kısmı var. Hala yeni hikaye eklenmedi. Ben bunu iki üç kere bitirdim yani hikayeyi John Strange'ini. Sinematik bile var mesela. Ve boyut görevleri var abi. Alıyorsunuz yani. Burada epik görevler var. Bu epik, epik görevlerin mantığı şu. Mesela burada dört tane epik görev var. Biri Fantastic dört yani diğeri Deadpool'un, diğeri X-Men'in, yani Wolverine'in, diğeri de Doctor Strange'in. Doctor Strange, Deadpool, Fantastic Dörtlü ve Wolverine abi sadece bunlarla geliştirebiliyorsun yani mesela. Yani mantık bu. Ve görevler veriyor size. Onları yaptıktan sonra buradaki hikaye devam ediyor yani. Neyse abi bunlar böyle sıkıcı, uğraştırıcı. Kahraman görevi falan onlar onlaydı yanlış hatırlamıyorsam. Efsane savaş kısmında film görevleri var. Bu yıl Spider-Man Far From Home, Avengers Endgame, Captain Marvel, Ant-Man ve Wasp, Avengers Infinity War, Black Panther, Thor Ragnarok, Black Widow. Daha film çıkmadı, oyuna görevi geldi. Ama abi yani burada görevler filmle bağımsız. Yani anlayacağınız burada mesela Spider-Man Far From Home'unki üç tane görev var abi. Bunların her biri filmle bağımsız. Mesela ortadaki görevde gizli ajan örümcek dediğinde Elektro ve Kum Adam'a karşı dövüşüyor ama filmde Elektro da yok, Kum Adam da yok. Ee, ben bitirdim. Ben bunu bitirdim. Bunu da bitirdim. Bunu bitiremedim. İkinci görev lanet olan görev bitmedi. Kaptan Marvel. Ee, bunu hala başlamamıştım. Ant-Man ve Wasp bitti. Infinity War bitti. Black Panther bitti. Evet, evet. Bitmiş abi. Thor Ragnarok bu da bitmiş. Arkadaşlar anlayacağınız böyle. Değişik değişik şeyler arkadaşlar. Bugün bari sizlerle e, oyun tanıtma görevim zaten bugün benim. Şöyle biz boyut görevi oynarız ya benim favori takımla. Ne diyorsun İrem ya? İrem zaten Future Fight seviyor bayağı.
Evet, bence harika bir oyun. Ee,
Marvel severler, bu oyunu mutlaka denemeniz gerekiyor.
bence de.
Ha şey isterseniz böyle teke tek kapışmalı süper kahraman isterseniz Marvel'ın bir oyunu daha var. Marvel Contest of Champions diye, yani Türkçesi Marvel stüdyolarından Marvel Şampiyonlar Turnuvası. Neyse abi şöyle ben örümcekler
Güçleri bence çok
Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Güçleri zaten belli. Aa atıyor, örümcek var ve duvara yapıyor ya. Bize kostüm mi söylüyor?
Evet,
Evet. Kafasına bir örümcek ya. Oyunun sesi fazla mı? Olabilir abi. Dur oyunun sesini de birazcık kısayım. Nerede oyunun sesi? Ses nerede? Ha okey tamam. Kıs kıs. Kıs kıs kıs. Videolarda pek rahatsız olun istemiyoruz. O yüzden böyle oynayacağız artık. Yani yapacak bir şey yok. Yani Spider-Man coşturuyor. Ha bu arada bir şey yaparsanız. Mesela atıyorum. Su içeceğiniz ama maçtasınız. Yani bir işiniz çıktı ama Future Fight'ı kapatmak istemiyorsanız. Otomatik oyun plus diye bir şey açılıyor. Direkt adam kendi oynuyor yani. Ben hiçbir şeye basmıyorum. İrem şahidim.
evet, gerçekten basmıyor.
Ben şu an hiçbir şeye basmıyorum abi. Kendi dalıyor. Neyse kapatalım otomatik oyunu. Ben döşeyim. En sevdiğim süper kahramanı da videonun başına koyacağım.
Abim adam böyle sevdiği
Zaten montajı da yapıyorum. Abi montaj işi yalnız hoşuma gitmeye başladı yani bu aralar. Neyse abi ya biraz son kişi değildir umarım. Son kişi misin? Aynen.
kum adam mı?
Kum adam. Neyse kum adamın da Thor'la ağzını edelim. Öter tabii. Bu arada oyunda para kazanmak kolay abi. Altın kazanmak kolay ama elmas kazanmak Allah'ın işi. Çok zor ya. Ulan baltamla döverim lan. Bum bum dinlemeyiz biz lan. Abi gel. Radyo abi. Bitti.
Bu güç bence harikaydı.
G G oldu.
Ee, fark ederseniz gözleri mavi oluyor.
Arkadaşlar mesela burada Iron Man'i kullanmadık ama Iron Man'de sonsuzluk taşlarını kullanıyor yani mesela. Endgame kostümü olduğu için. Yani kostümler gücünü de değiştiriyor. Farklı farklı şeyler katıyor. Bu arada bizim evimizde Mjolnir de var yani. Ben benim odamda şu an Mjolnir var, maskara var, Deadpool maskesi var. Daha boyanmamış ama olsun.
Müjönünüz de öyle. Neyse abi kaç olduk? Ee, video on dakikaya yakın. Arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Zaten ilk gö-, ilk bölüm olduğu için bu tanıtım nasıl bir oyun diye ekledim büyük ihtimalle başlığa falan. Yani o yüzden abi şey. Yani bunun öyle seri isterseniz yaparım. Yani yorumlara bildirin. İsterseniz ya şey yaparız. Oyunun hikayesini sıfırla, sıfırlar. Bir daha yaparız da abi. Hikayede artık Kaptan Amerika, Black Widow ve Iron Man geçiyor oyunun temasında. O yüzden şu anda sadece ondan da yapabiliyorsunuz hikayeyi. Yeni hikaye eklenirse belki değişir. Ya da şey yaparız abi. Efsanevi Savaş'ta her bir filmin görevlerini tamamlamaya çalışırız. Uğraşırız yani.
Ama bence Endgame'inki bayağı zor olacak çünkü
Endgame'in ikinci görev bitmiyor.
<laughs>
Allah'ın belası görev bitmiyor.
e, Endgame'in son görevinde galiba Thanos'u yenmeye çalışıyorsun.
Hayır, o Infinity War'da.
Ha.
Infinity War'un son görevinde Örümcek Adam'la Thanos'u yeniyorsun abi. Bir kere yapabildim onu.
Sadece bir.
Abi aslında Infinity War'da yani filmde şey kazanıyordu. Thanos kazanıyordu. Thanos'u verseler daha mantıklı olurmuş. Neyse arkadaşlar yani şöyle ne yapalım? Ee, bir bakalım.
Acaba başkalarıyla mı dövüşsen abi?
Şöyle şey yapalım. Bir tane de online yapalım. Takım oyunu muydu o? Yok bu değil. Arena Zaman Savaşı. Ben de abi şöyle bir online yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. İsterseniz abi. Ha, seri olmasını istiyorsanız yorumlarda yazın. Seri olsun diye bir de üzerine şey yazarsanız sevinirim. Yani hikayeniz, hikaye serisi mi olsun yoksa, e, film görevlerinin mi serisi mi olsun diye bir yazarsanız seviniriz. Seri olmasını istiyorsanız. Şimdi bakalım takım. Örümcek Adamımız altmış seviye, yetmiş seviye Thor var, altmış seviye Demir Adam var, yetmiş seviye Cyclops. Abi ben bunları koyarım ya.
Emin misin?
Cyclops'la Thor desen, Örümcek Adam, Human Torch, Iron Man'le de Kaptan Amerika falan filan değiştirsek yani herhalde yaparız yani. Emin değilim ama yani ağzımıza sıçma ihtimalleri de var ama.
Evet. Çünkü
İnşallah öyle bir şey olmaz.
İnşallah.
Açılsın abicim. Bismillah başlıyoruz. Anam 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 anam. Anam güç açıl. Anam avradına. O ne ya? Abi hadi örümcek, örümcek iş yapmıyor abi. Örümcek niye çalışmadın? Oğlum vursanıza. Tuşlara basamazsınız şu anda.
Lan bu ateş adam neymiş ya? Ulan bu Thor'u yeniyor. Oha oğlum ne oluyor ya? Abi G G'yiz. Sonsuzluk taşlarını kullan. Lan ne yapıyorsun? Yani sonsuzluk taşlarını kullandık. Ama biz G G'yiz ya. Ben bunları yenerim diye düşünüyordum. Bunlar çok dandikti. Ama tabii ben kostümleri hesaba katmayı unuttum abi.
Ateş adam neymiş yalnız ya, bu kadar beklemiyordum.
Bayağı geliştirmiş eleman. Tüm güçlerini açmış adamın. Bende iki gücü var. O da şunu da yaptık. Neyse abi. Ee, bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu arada solda gördüğünüzde Black Widow filmiyle beraber oyuna yeni eklenen bir karakter. Bu da bir Black Widow arkadaşlar, solda gördüğünüz. Bu normal bildiğimiz Natasha Romanoff olan Black Widow'un kız kardeşi olan Yelena Belova.
O nasıl bir isim?
Ha, normalde Natasha'nın da adı Natasha Romanoff değil.
Biliyorum.
Natalie Romanova bilmem ne.
Natalie Rushman'da galiba.
Natalie... Hayır, o şey, o gizli görev adıydı. O Tony'nin yanına sı-, sa-, şey, sızmak içindi.
Hmm.
Neyse abi, yani bunlar Rus. Belli oluyor zaten. Neyse abi, bu videoyu burada bitirelim. Eğer dediğim gibi seri olmasını istiyorsanız yoruma seri olsun yazın. Bir de yanına parantez içinde hikaye görevi ya da efsanevi savaş, yani film görevi yazarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. En sevdiğim süper kahramanı videonun başına giriş kısmına koyarım. Oradan görürsünüz. Zaten önceki videolarda söylemiştim yani. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.